Ve kızı var, onun seni seyrettiğini biliyorsun. Ne yapmak istediğini çözemiyorsun ve korkuyorsun. Senin baban bana bunları yaptı dedi mi? Korktum, belki bana da yapar. Evet, ben o tecavüzü yaşadım. Suçu emmimin üzerine mi atıyorsun dedi. Bir annenin çocuğuna söyleyecek lafı değil.
Babadan bahsederken gülümsüyorsunuz.
Babam arkanda dağımdı, dağımdı, çınarımdı, çınarımdı. Biz orospu değiliz. Bizi orospu yaptınız. Kapıda büyük bir yazı var. 18 yaşına küçük giremez. Çocuk gelip ne diyordu biliyor musun? Abla benimki iyi mi? Amca da gelir seninle yatar. Kızım yapacak başka iş bulamadın mı? Orospu insanlar. İş istesem vermezsiniz, aş istesem vermezsiniz, yaşam istesem tanımazsınız ama bana orospu dersiniz. Sen benim yaramı iyileştirebilir misin? Hayır.
Bugün konuğumla sohbet etmeye başlamadan önce katarsisi bir şiirle açacağım. Şiirin ismi Hayat Kadını. Ben isteyerek hayat kadını olmadım. Et pazarında isteyerek etimi satmadım. Ben anamdan kahpe doğmadım. Ben bu damgayı kendim almadım. Adımıza hayat kadını denildi. Elimizden tutanımız olmadı. Aç mıyız, tok muyuz umursanmadı. Hayatta hep horlanıp dışlanan biz olduk. Kucaktan kucağa atıldık. 5-10 kuruşa zorla satıldık. Gün geldi bazımız canından oldu. Dayanılmaz işkencelere maruz kaldık. Ne çocukluğumu yaşadım ne gençliğimi, ne bir yuvam oldu ne de bir evladım. Gözümden yaş hiç eksik olmadı. Ben kahpeliği kendim seçmedim. Bu damgayı bizden geri alınız. İsyanlarımıza yalvarırım kulak veriniz. Bize hayatımızı geri veriniz. Ölümüze değil dirimize sahip çıkınız. Ayşe Tükrükçü, Mart 2007. Kitabın ismi Hayatsız Kadın Ayşe. Ve aslında biz bugün Ayşe'yi Ayşe Tükrükçü ile beraber konuşacağız.
Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube izleyenlerim. Evet, bu videomu Türkiye'de hayatsız kalan kadın Ayşe Tükrükçü'nün videosuyla açtım sevgili izleyenlerim, sevgili arkadaşlarım. Ayşe Tükrükçü biliyorsunuz 9 yaşında kendi memleketinde amcasının tecavüzüne uğrayıp daha sonra Almanya'ya gitmiş. Almanya'da da benzer olayla karşılaşınca Alman öğretmenini Ali Rıza yaptığında da aynısı gelmiş demişti. Evet, bu videoda Ayşe Tükrükçü'nün hayatsız kadın Ayşe Tükrükçü'nün hayatını konuşacağım sizlerle. Şimdi maalesef ki bir yerde sistemin içerisindeki insanlar suçlanır. O sistemin içerisinde onu yapmaya zorlayan faktörler hiçbir zaman için konuşulmaz ve bunlar gün yüzüne getirilmez sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi Ayşe Tükrükçü'nün kitabını almadım ben ama okuyacağım. Kendisiyle sosyal medyada bir iki kez konuşmuşluğum var. Hayata Sarıl lokantası varmış Beyoğlu'nda. Belki gitmişimdir, orayı görmüşümdür. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ayşe Tükrükçü'nün neler yapabileceğini görmek istiyorum. 2007'de ve konuşmak istiyorum. Bu kadına imkan verilirse emin olun çok yasa değiştirir. 2007'de milletvekili olmuştu. Kendisi Almanya'daki işte hem Türkiye'deki hem de Almanya'daki taciz tecavüzden sonra birisiyle evleniyor. Evlendikten sonra maalesef ki sevgili arkadaşlar eşleri tarafından genel evlerine pazarlanıyor ve bu da çok kötü bir durum. Şimdi bunlar gerçekten bir kadın için çok zor bir durum. Diyor ki işte 18 yaşında genel evine gelen var. Amca kızım yapacak başka iş bulamadı mı diyor. Sonra onunla yatıyor. Ya sen adam olsan, sen insan olsan o kıza destek olursun, o kadına destek olursun. Bir iş yeri açarsın ya da seksüel beklenti içerisine girmeden para verirsin. Etrafımızda o kadar çok insan var ki yayıncıyım diyor, medyacıyım diyor ya da bilmem neyim diyor. Ama asıl amaçlarını çok farklı hizmetlere olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar kara kız peşinde koşan, işi bahane ederek sizlerin yanına yaklaşan, yayıncıyım adı altında, medyacıyım adı altında o kadar çok insan var ki gerçekten böyle doğru düzgün insanları bulmak çok zor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi özellikle bu videoda şunu anlatmaya çalışıyorum. Ayşe Tükrükçü'yü, hayatsız kadın Ayşe Tükrükçü'yü bu duruma getirenleri konuşmak gerek. Özellikle maalesef ki hiç hoş şeyler değil. Bir insanın iradesi dışında birisiyle birlikte olmaya zorlanması, taciz edilmesi, tecavüz edilmesi bunlar suçtur ve çok büyük suçlar kapsamına girmesi gerekiyor. Tecavüzün süresi, cezası 3 yıl. İşte birinin sizi taciz etmesi 6 aydan başlayıp 2-1 yıla kadar sürebiliyor. Bunları kesinlikle emniyete bildirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Eğer ki size birisi tecavüz ediyorsa ya da taciz ediyorsa kesinlikle emniyete bunları bildirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunları yapmak gerekiyor. Onun haricinde çok dikkatli davranmak lazım. İnsanlar çünkü herkesin, her ilişkinin dinamiği bir değildir. Ve insanları ilişkiye zorlamamak gerekir. Maalesef ki Ayşe Tükrükçü'yü hem ilişkiye zorlamışlar, hem bu kadını cinselliğini satmışlar iradesi dışında.
Sevgili arkadaşlar, burada insanlar suçlu. Bu kadını bu yola sevk eden insanlar suçlu. Bu kadının hiçbir suçu yok. Ve bu kadın o kadar dünyanın en temiz, en namuslu insanı ki çıkıp yaşadıklarını anlatıyor. Bakınız, Türkiye toplumunda insanlar tacize de uğrasa, tecavüze de uğrasa çıkıp anlatamıyor. Ya çıkıp anlatın arkadaşım. Çıkıp anlatın, söyleyin, çekinmeyin, kimseden korkmayın. Çünkü siz sustukça sıra size geliyor diyorlar ya, aynen öyle. Susmayın ve konuşun sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim bunu. Bunu konuşmanız gerekiyor, bunu unutmayın. Bunların haricinde bu kadına ne mutlu ki bir kitap çıkartmış. Kitabını en kısa sürede alıp okuyacağım. Ondan sonra 2007 yılında milletvekili adayıydı. Özellikle genel evlerin kapatılmasıyla ilgili siyasi anlamdaki düşünceleri vardı. Bunun haricinde sevgili arkadaşlar, bu kadın Hayata Sarı lokantasını açmış. Evsizlere, işsizlere şey veriyor, yemek veriyor. Bu anlamda kesinlikle devletin bir araya gelip bu kadınları maaşa bağlayıp kendi işine gücüne bakmalarını sağlamak gerekiyor. Çünkü bunu yapmayan insanlar, ya Türkiye'de şu var, ben hiç hoşlanmıyorum. Şimdi ailenin durumu, ekonomik durumu iyi, dışarıda kalan insanı hiç düşünmüyor. Tok, açın halinden anlamıyor. Ya bunu yapmayın arkadaşlar. Bu insanlar sizin yüzünüzden aç. Hak yediğiniz için aç. İşsizlik diyorsun, sen iş vermediğin için aç. Sen düşük ücrete çalıştırdığın için aç. Sen sırf kendin para kazanmak adına düşük ücrete çalıştırdığın için bu insanlar aç. Sen adam akıllı para versen, ücret versen bu insanlar böyle yollara zaten başvurmazlar. Böyle yollara zaten teşvik etmezler. Bir kere en başta sosyal devlet anlayışının benimsenmesi gerekiyor. Bakınız, Cumhurbaşkanı olsam ilk yapacağım iş kesinlikle sosyal devlet anlayışını benimsemek olacak. Barınma, ulaşım, yemek, içmek, sağlık, eğitim, hukuk, bu gibi giderler kesinlikle sosyal devlet anlayışı içerisinde olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi Türkiye toplumu olarak sözde yardımsever toplumuz ama bakıyorsunuz para mevzusu olduğu zaman insanlar hep birbirinden kaçıyor. Hani din kardeşiydik, hani bir siyasi birlik vardı, demek ki hiçbir birlik yok. Bundan bu sonuç çıkıyor. Eğer birlik olsa beraberlik de olur. Yani birbirini destekleme olayı da olur sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi insanlar evleniyorlar, çocuk yapıyorlar, çocuk büyütüyorlar. Hiç böyle sosyal olaylarla ilgilenen yok. Bakınız, benim çocuğum olsa bile, ben evliliğin içerisinde olsam bile ben bu sosyal konuları bırakmam. Hiçbir kimse beni Allah'tan başka bu sosyal konuları sosyal çalışmacı yazar olarak, araştırmacı yazar olarak konuşmaktan alıkoyamaz. Alıkoyma hakkına da sahip değil. Ben mücadeleci bir insanım. Mücadele etmeyi de seviyorum. Ha, Allah bol para versin, bu kadınlar için bir şeyler yaparım. En basiti gider kirasını öderim. En basiti gider Bir kitap yazar, para kazanmalarını sağlarım. Çok şey yaparım. Yani yapacak çok şey var. Bu kadınları suçlamayın. İradesi dışında satılan ve bunu gelir haline getirmek zorunda kalan kadınları suçlamayalım. Bunu bu kadınlara yaptıran sistemi suçlayalım. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na diyorlar ki Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir yanıt verdi. Çok mantıklı bir yanıt. Suriyelileri değil, Suriyelileri buraya getirene kızacaksın dedi. Ya bir yerde bir sektör var. Sektör oluşmuş. Bu kadın Ali Rıza denilen amcası tarafından ellenmiş, tecavüz edilmiş. Şimdi suçlu bu mu? Bu anlamda anneleri, annen de sahip çıkmadı diyor. Ya anneler de sahip çıkmıyorlar. Ya siz ne kadar cesaretsiz bir kadınsınız. Yani dünya kadınların değişimiyle gerçekleşecek. Arkadaşım, kızlarınıza sahip çıkmayı bilin. Kızlarınıza sahip çıkmak demek onların işte seksüel yaşantılarını engellemek demek değildir. Kızlarınıza cinselliği anlatacaksınız, korkutmayacaksınız. Kızlarınıza her şeyi söyleyeceksiniz, konuşacaksınız. Tecavüze uğrasa da, tacize uğrasa da, tecavüze, tacize uğrayan insanlara karşı kızlarınızı savunacaksınız. Ayıptır, günahtır diye olayı kapatmayacaksınız. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Özgü Namal'ın oynamış olduğu Mutluluk filmi vardı. Töreden dolayı kızı öldürmeye kalkıyorlardı ama kızı öldüremiyordu. Ya lütfen sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, Ayşe Tükrükçü gibi hayatı çalınmış kadınlara destek olalım. Bu kadın kendisi isteyerek bu işi yapmadı. Lafa gelince kızım yapacak bir iş bulamadın mı diyen yaşlı adam, onunla seks yapmaya gelince varsın. Bunu yapmak yerine niye maaşa bağlamıyorsun? Niye para vermiyorsun bu kıza ya da kadına? Lafa gelince sen evdeki karını, evdeki kızını çok korursun değil mi? Bana laf getirme, benim namusuma laf getirme dersin. Ama dışarıda başkasının kızını, karısını taciz etmeye gelince var böyle insanlar maalesef. Bugün sana, yarın başkasınadır. Allah seni kızınla karınla terbiye eder. Sen hiç unutma. Sen dışarıda başkasının kızını karısını taciz ediyorsan emin ol Allah'ın ilahi adaleti var kesinlikle. Senin kızını oğlunu da başkaları taciz eder. Evli de olsa eder. Evli de olsa bir şey olmaz diye bir şey yok. Bu dediğimi unutma. O yüzden bu kadınlara destek olacağız ve şunu söyleyeyim. Hayatta şunu istemem. Bir erkeğin başka bir kadınla yaşamış olduğu ilişkiyi arkasından ona XX deyip beni namuslu görmeye çalışmasını hiç sevmem. Ona namussuz diyen insan ilişkinin ardından gün gelecek bana da namussuz diyecektir. İşine gelmediğim için. O yüzden böyle şeyleri umursamıyorum. İyi kadın, kötü kadın rol modelini oluşturan da yine maalesef ki sistem.
Bir kadının seks yapıp yapmaması, ilişki yapıp yapmaması da iyi kadın ya da kötü kadın rol modellerini oluşturmamalı. Bu gelenekleri yıkmalıyız. Bunlar yanlış gelenekler. Eğer bir kadını desteklemek istiyorsak bu kadın evlense de, boşansa da, çocuk yapsa da yapmasa da, tecavüze uğrasa da, tacize uğrasa da biz bu kadınlara destek olmalıyız. Başına ne gelirse bunu dünyanın sonu olarak göstermemeliyiz. Bize öğretilenin tam tersi, bunları her alanda desteklemeliyiz. Kitaplarını satın almalıyız. Onlara para kazandırmak için gidip lokantalarında yemek yemeliyiz. Yani orospu diyorsun, affedersin. Ya bu kadın orospu olmayı kendisi mi seçti? Bu yola itildi. Bir insanın hayat hikayesini sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, sevgili abonelerim, 5 dakikada dinlemek çok kolaydır. Araştırma yapmış olduğum dönemde hep yaşlı amcalar, yaşlı teyzeler hep şunu söyler. Aman kızım 5 dakikada kızı hayatımı anlatsam roman olur. Sen bana bunu diyorsun ama senin hayatın roman olana kadar sen ne badireler atlattın, sen ne çileler çektin, sen ne acılar çektin, sana ne acılar verildi. Bundan haberimiz yok. Yani bir insanın hayat hikayesini 5 dakikada dinleyip kanalı çevirmek, zapping yapmak çok kolaydır. Yahu o oralara gelene kadar o ne çabalar sarf etti, neler yaptı, bunlardan hiç haberin yok. O yüzden ben size şunu söyleyeyim, erkeklere de söyleyeyim. Bir kadına para veriyorsanız lütfen beklentisiz şekilde para verin. Eğer siz gerçek insansanız, gerçek karşınızdaki kadını düşünüyorsanız lütfen herhangi bir cinsel beklenti içerisinde olmadan o kadına para verin. En şerefli erkek bir kadına, karşısındaki kadına cinsel beklenti içerisine girmeden yardım eden ve buna para veren insandır. İşte adam gibi adam budur. Diğerlerini yaptığı hiç adamlık falan değildir. Hiç kusura bakmayın. Sevgili arkadaşlarım, hayatsız kadın Ayşe Tukrukcu'yu hayatsız yapan neticede sistem. Onu yaptığı işten dolayı yargılamayalım. Bu kadını milletvekili olarak seçelim. Bu kadının çabalarını takdir edelim. Bu kadını destekleyelim. Lütfen hiç kimse bir yola kendi isteği içerisinde, özellikle girmek istemediği bir yola kendi isteği içerisinde girmez. Girmeye sürüklenir. Olayın içeriğini bilmeden insanları yargılamayalım. Gelecek nesli ve sistemi değiştirecek olan yine bizleriz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Erkekleri iyi niyetli yetiştirecek, erkeklere kötü kadın, iyi kadın imajından kurtaracak, erkeklere saygılı olmayı öğretecek olan da yine bizleriz. Teşekkür ediyorum. Her erkek de aynı değildir. Erkekler kesinlikle yanlış anlamasınlar. Bunu bu zihniyetteki erkekleri eleştirmek için söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.